Burada adam var.
Bir takılma yaşandı burada.
Aynen.
Arabası durmuş bak desenli.
Aynen.
Burada adamlar.
Ha gidiyorlar.
Aa gidiyorlar.
Dur dur dur.
Ananı sikeyim.
Kim ben?
Sık sık sık.
Ben bayılacağım, içeri gireceğim. Arabayı tarıyor, ananı sikeyim.
Oha patlayacak patlayacak patlayacak.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle.
At.
Duydun mu?
Ah be. Bunlar kim lan?
Bomba attım Ezel, çık oradan. Attım Ezel.
Var mı daha?
İşaret fişeği.
Amına koyayım, kalbim küt küt atıyor.
Helalsiniz.
Üf. Oğlum helal lan.
Ben basayım.
İşaret fişeği atmamışlar bir de.
Amına koyayım, kalbim küt. Kalbim atıyor lan. Gelin burada kompansatör var.
Heh.
Allah çarpsın bak.
Kompansatör alayım dur.
Of, benim öldürdüğüm bakayım. Aynen Norm Türk.
Çok iyi.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here.